Türkçenin kodlarından herkese merhaba. Bugünkü konumuz cümlenin ögeleri. Dilerseniz önce başlığımızı oluşturan kelimelerimize bakalım. Nedir onlar? Cümle ve öge. Evet, ilk olarak cümle dediğimizde karşımıza çıkan kaynaklarda genellikle şöyle bir tanıma rastlarız. Bir duyguyu, bir düşünceyi, bir isteği, bir olayı veya bir durumu tamamlanmış bir yargı halinde ifade eden sözcük ya da söz öbekleridir cümle. Şimdi bu tanım içerisinde en fazla dikkat etmemiz gereken kısım şurası. Nedir o? Tamamlanmış bir yargı halinde. Peki nedir tamamlanmış bir yargı? Dilerseniz bu durumu aşağıdaki cümlelerle inceleyelim. Farz edelim ki pencerenizi açmışsınız ve dışarıyı izliyorsunuz. Karşınızda bir ağaç, ağacın üzerinde kuşlar var ve kuşların aniden uçuverdiğini görüyorsunuz. Gördüğünüz bu olayı cümle şeklinde ifade edeceksiniz. Eğer şöyle derseniz, ağaçtaki kuşlar aniden, tam şu noktada kesersiniz. Bu cümle olur mu? Hayır, olmaz. Neden olmaz? Çünkü tamamlanmış bir yargı halinde ifade etmedik. Peki tamamlanmış bir yargı halinde ifade etmek için ne yapmam lazım? Şöyle söylemem lazım. Ağaçtaki kuşlar aniden uçtu. Peki ikisi arasında hangi kelime farklı? Evet, sözlerinizi duyar gibiyim. Uçtu kelimesi. Uçtu kelimesini inceleyecek olursak önce şöyle bir bakalım. Uçmak, makmek eki alabildiği için uçmak bir fiildir. Tu, görülen geçmiş zaman eki. O uçtu diyebildiğim için de üçüncü tekil şahıs eki kullanılmıştır. Peki yedinci sınıftaki konularımızı bir hatırlarsak, fiil artı zaman eki artı şahıs eki. Biz bu üçlüye ne diyorduk? Evet, sözlerinizi duyar gibiyim. Çekimli fiil diyorduk değil mi? Peki o zaman e, bu cümleden hareketle cümlelerde tamamlanmış bir yargıyı sağlayan ilk şey nedir? Çekimli fiillerdir. Hemen ikinci cümleme bakacağım. Çok sıcak bir gün geçirdiğinizi düşünün ve ardından bu günden e, cümle şeklinde bahsetmek istiyorsunuz. Eğer derseniz ki dün hava çok, şurada kessek. Bu bir cümle midir? Hayır, bu bir cümle değildir. Neden? Çünkü tıpkı yukarıdaki cümlede olduğu gibi tamamlanmış bir yargıya ihtiyacım var. Evet, o nedir? Dün hava çok sıcaktı. Sıcaktı kelimesine ihtiyacım var. Sıcaktı kelimesi tamamlanmış bir yargı halinde ifade etmemi sağladı.
Evet, peki bu kelimeyi incelesek ne deriz? Sıcakmak diyebiliyor muyum? Hayır, diyemiyorum. O zaman bu bir isimdir. T, yine yukarıdaki cümlede olduğu gibi görülen geçmiş zaman eki. O sıcaktı diyebildiğim için şahıs olarak da üçüncü tekil şahıs kullanılmıştır diyorum. Yine yedinci sınıf konularına döndüğümüzde bir isimle beraber zaman ve şahıs ekinin kullanılması halinde oluşan şekle ne diyorduk? Evet, sözlerinizi duyar gibiyim. Ek fiil diyorduk çocuklar, değil mi? Evet, ek fiil. Şimdi bu cümle ve ilk cümleden yola çıkarak bir sonuç çıkaracak olsak, benim cümle yapmam için nelere ihtiyacım var? İlk cümleden çıkardığımız sonuç şu: çekimli fiile ihtiyacım var. Evet. İkinci cümleden çıkardığım sonuçta ek fiile ihtiyacım var. Peki her ikisini birleştirecek olursak ne diyebiliriz? Ne kadar çekimli fiil varsa, ne kadar ek fiil varsa o kadar cümle vardır. Yani bana bir metin verilse ve o metindeki cümleleri tespit etmem istense neye bakmalıyım? Çekimli fiilleri bulup altını çizmeliyim. Aynı şekilde ek fiilleri bulup altını çizmeliyim. Her ikisinin toplam sayısına bakmalıyım. O kadar cümle vardır demeliyim. Pratik olarak cümle bulmanın en kolay yolu budur. Peki, cümleler çekimli fiil veya ek fiillerle sağlanıyor. Bunu anladık artık. Hemen aklıma şöyle bir soru geliyor. Acaba ben cümle yapmak için şuradaki ilk cümleme bakayım. Ağaçtaki kuşlar aniden uçtu. Tam dört tane kelime kullanılmış. Alttaki cümlede dün hava çok sıcaktı. Yine dört tane kelime kullanılmış. Acaba ben illaki dört, beş, altı kelimeye ihtiyaç duyar mıyım ki bu bir cümle olsun? Hayır, duymam. Neden duymam? Çünkü bazen tek kelimeyle de cümle yapılabilir. Ama tabii o tek kelimenin ne olduğu önemli. Ne olabilir? O tek kelime ya bir çekimli fiil olacak ya da bir ek fiil olacak ki ben ona cümle diyeyim. Yani şu baştaki bölümleri komple atacak olsak, ağaçtaki kuşlar aniden, burayı hiç söylemesem, sadece uçtu desem bu bir cümle olur mu? Evet, bu bir cümle olur. Çünkü çekimli fiil tek başınayken bile cümledir. Aynı şekilde şuradaki bölümü hiç söylemesem, sadece desem ki sıcaktı. Bu bir cümle olur mu? Elbette olur. Demek ki Tek bir kelimeyle cümle olabileceği gibi birden fazla kelimeyle de cümle olabilir. Eğer siz daha fazla ayrıntı vermek istiyorsanız, daha dolu dolu bir anlam sağlamak istiyorsanız cümledeki kelime sayınızı arttırabilirsiniz. Ama tek bir kelime cümle için yeterlidir. Tabii ki o kelime çekimli fiil ya da ek fiil olmalıdır. Evet, cümle konusu bu şekilde. Şimdi geçeceğim öge konusuna. Şimdi cümleleri oluştururken kelimelerden faydalanıyoruz. Bu kelimelerin her birinin de kendine has anlamları ve görevleri var. Kelimelerin cümledeki görevlerine ise öge adını veriyoruz. Her kelimenin cümle içerisinde bir görevi vardır ve, ve biz bunu öge olarak adlandırıyoruz. Bunu anlatmak için değişik örnekler kullanılıyor. Mesela bunlardan ilki şudur. Tren örneği çok fazla verilir. Karşınızda e, trenin parçalanmış bir halini e, görseniz, deseniz ki mesela vagonunu gördünüz. Oluşan şekle vagon dersiniz veya lokomotifi gördünüz, oluşan şekle lokomotif dersiniz. Ama eğer bunlar birbirine eklemlendiyse oluşan şekil artık vagon ya da lokomotif değildir. Nedir? Trendir. Çünkü bunlar artık birbirlerine birleştiler. Aynı şekilde ev örneği de yine verilen örneklerden biridir. Ev çeşitli bölümlerden oluşur. İşte banyo vardır, mutfak vardır, yatak odası vardır şeklinde. Bunları tek tek gördüğümde az önce söylediğim isimleri söylerim. Ama eğer bunlar bir araya geldiyse artık oluşan şekil evdir. Aynı şekilde kelimelerde çeşitli anlam özellikleri taşıyarak bir araya geldiklerinde, çeşitli görev özellikleri taşıyarak bir araya geldiklerinde ben bu kelimelere bütününe cümle, her bir kelime ya da kelime grubuna da öge derim. Şimdi geçtik. Cümlede öge bulunurken acaba belli bir sıra gözetmeli miyim? Evet, gözetmeliyim bu sorunun cevabı. Çünkü eğer belli bir sıra izlemeden ögeleri bulmaya çalışırsak belki başlangıçta bir sorun yaşamayız. Çünkü daha kolay cümlelerle işe başlanır ama cümleler karmaşıklaştıkça işimiz güçleşir. Çünkü ögeleri birbirine karıştırabiliriz eğer belli bir sıra gözetmezsek. Peki nedir o sıra? O sıra şu, şudur. Yöntem kelimesine hemen bakalım.
Yöntem kelimesinde kırmızı harfle yazılmış, kırmızı renkle yazılmış bir takım harfler var. Onların sırası bizim cümle içerisinde ögeleri bulurken kullandığımız sıradır. Yöntem kelimesinin ilk harfi olan Y harfi cümlemizin ilk ögesi olan yüklemdir. Yöntem kelimesinin ikinci harfi olan Ö harfi cümlemizin ikinci ögesi olan öznedir. Yöntem kelimesinin üçüncü harfi olan N harfi cümlemizin üçüncü ögesi olan nesnedir. Ve son olarak yöntem kelimesinin T harfi dördüncü harfi, dördüncü ögemiz olan tümleçtir. Ben bir cümleyle karşılaştığım zaman demek ki ilk olarak yüklemi, sonra özneyi, sonra nesne ve tümleçleri bulmalıyım. Niçin bu sırayı gözetmeliyim? Evet, az önce de ifade ettik. Hata yapmamak için. Evet, bugünkü dersimiz burada son bulacak. Diğer dersimizde öge çeşitleri başlangıçta kaça ayrılır? Sonra da onların alt başlıklarını sırasıyla anlatacağız. Herkese iyi günler, başarılar.